Evet gençler, bugün size on ikinci sınıflar için on birinci sınıfta e, görmeleri gereken, yani telafi eğitiminde görmeleri gereken ilk ünitemiz sıvı ve çözeltilerde, sıvı çözeltilerde. E, burada sizlere bir tane örnek çözmek istiyorum. Hem bir tekrar amaçlı olsun diye. Sorumuz bir molarite sorusu, derişim sorusu. on sekiz gram demir iki nitrat iyonik bileşiği suda çözülerek iki yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Nitrat iyon derişimi kaç molar olur? Öncelikle bunu yapabilmek için şöyle kısaca tekrar formülü hatırlayalım. Molarite eşittir M bölü V idi formülümüz. Bunu yapabilmemiz için bizim öncelikle mol bulmamız lazım. Mol formülümüz de M bölü M A'ydı. Şimdi molümüz on sekiz gram bölü bir de demir iki nitratın M A'sını bulacağız. Şimdi şöyle bir çözümleme yapalım burada beraber. Bakın şimdi F N O üç iki. Şimdi bu bileşikte bir tane demir var. elli altı. Daha sonra N O üç, bakın burada N O üç on dört, kırk sekiz, altmış iki yapıyor. altmış ikiyi de iki ile çarptığımızda yüz yirmi dört, yani yüz seksen grammış bunun M A'sı, molekül ağırlığı. Buraya yüz sekseni yazdığımız zaman sıfır virgül bir mol olduğunu buluyoruz. Daha sonra molarite eşittir M bölü V formülünde bakın sıfır virgül bir mol bölü iki yüz mililitreyi de ne yapacağız? Litreye çevireceğiz. sıfır virgül iki litre ve burada bir bölü iki yani sıfır virgül beş molar geliyor sonuç. Biz şu an demir iki nitrat bileşiğinin molaritesini, derişimini bulduk. Ama bize sadece nitratı sorduğu için bu bileşiği iyonlarını açacağız. Bakın şimdi F N O üç iki. Şimdi burada bir tane demirimiz var, iki tane nitratımız var. Dolayısıyla bu bileşiğin eğer molaritesi sıfır virgül beş molarsa katsayılara bakıyoruz. Bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir, bunun katsayısı iki olduğu için nitratın derişimi sıfır virgül beşin iki katı, yani bir molardır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.